Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Gezivita YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size hostellerden bahsedeceğim. Hostel konusunu detaylıca ele alacağız bu videoda. Evet, bu videoda nelerden bahsedeceğim? Önce hostel ne demektir? Bu soruya cevap arayacağız ve hostelin tanımını vereceğiz. Hemen arkasından hostel seçerken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunlara değineceğim ve videonun sonuna doğru özet bir şekilde hostelde kalmanın avantajlarını ve dezavantajlarını toplu bir şekilde göreceğiz. Evet, hemen hostelin çok basitçe bir tanımıyla başlayalım isterseniz. Hostel, sırt çantalı gezginlere, öğrencilere ve özellikle de ekonomik seyahat etmek isteyen her yaştan insana hitap eden bir konaklama seçeneği sevgili arkadaşlar. Burada benim özellikle vurgulamak istediğim kısım her yaştan insan. Yani burada hiçbir şekilde yaş farkı gözetmiyoruz. Hostellerde gençlerden işte orta yaşlara, hatta yaşlılara doğru hemen herkes kalabiliyor. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Hostellerin en önemli özelliklerinden bir tanesi odayı, yani otellerdeki gibi bir odayı tutmuyorsunuz. Burada sadece yatacağınız yatağı kiralıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ki zaten hostellerde bizim ismine dorm dediğimiz yatakhaneler var. Bunlar ranza şeklinde olabileceği gibi yan yana sıralanmış tek yataklar da olabiliyor. Peki burada kaç kişi kalıyor? Hostel odalarında iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik yatakhaneler yani dormlar olabileceği gibi bunun sayısı artabiliyor. on sekiz, yirmi, e, çok nadiren bunu aşan, e, sayılarla da hostel odalarıyla karşılaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Hosteller apartman daireleri şeklinde de olabiliyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Örneğin altı yedi katlı bir apartman var. Bunun bir katındaki bir daireyi o dairenin sahibi hostele çeviriyor ve yatakhane şeklinde insanlara kiralıyor. Veya bizim daha çok karşılaştığımız kısım şöyle oluyor. Bir bina var. O bina komple hostel olarak kullanılıyor. Yani şöyle diyebiliriz. Bildiğimiz bir apartman dairesi evde hostel olarak kullanılabilir veya bir bina tamamen içindeki her yeriyle hostel şeklinde dizayn edilmiş olabilir. Hostellere gittiğiniz zaman size temiz bir yatak çarşafı veriyorlar, yastık kılıfı, nevresim veriliyor. Buna kesinlikle ücret alınmıyor. Bunlar temiz bir şekilde, yıkanmış bir şekilde size veriliyor. Siz yatağınıza kendiniz bunları takıyorsunuz.
Bazı hostellerde buna ilaveten ücretsiz banyo havlusu da verilebiliyor. Bazı hostellerde ise siz sorarsanız ücret karşılığında e, havlu alabilirsiniz. Banyo havlusu veya yüz havlusu şeklinde. Ama dediğim gibi yatak çarşafı, kılıf ve nevresim e, hemen hemen her hostelde ücretsizdir. En azından ben şu ana kadar onlarca hostelde kaldım. Ücretli verildiğine hiç tanık olmadım diyebilirim. Hosteller e, yaygın kanının aksine sadece bir konaklama yeri değil. Bunu derken ne söylemek istiyorum? Bazı hostellerin kendine ait kafesi, restoran bölümü, hatta bar kısmı da bulunuyor sevgili arkadaşlar. Burada da e, şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. Bazı hostellerin orada kalanlara sosyal olanaklar sağladığına da şahit oluyoruz. Mesela yabancı dil kursları olabilir, Monopoly, Jenga tarzı kutu oyunları olabilir, langırt veya masa tenisi gibi aktiviteler olabilir. Yani hosteller sadece konaklama amacıyla kullanılan yerler değil, aynı zamanda hepsinin olmasa da bazı hostellerin insanlara, orada kalanlara sosyalleşme imkanı verdiğini de görüyoruz. Evet, buraya kadar özetlemeye çalıştığım kısmı biraz fotoğraflarla destekleyelim istiyorum. Burası Varşova'daki, Polonya'nın başkenti Varşova'daki Moon Hostel. Ee, ben Varşova'ya iki bin on iki yılında gitmiştim. Bu aynı zamanda benim yurt dışına ilk seyahatim oldu. iki bin on iki yılında Varşova'ya gitmiştim. Gitmeden önce internet üzerinden ayarlamıştım Moon Hostel'i. Az önce anlatmaya çalıştığım gibi dikkat ederseniz burası aslında bir aile odası diyebiliriz. Sadece iki yatak var. Ben burada e, odanın tamamını kiralamıştım. Yani sadece bir yatakhanedeki, dormdaki yatağı değil, odanın bizzat kendisini kiralamıştım. Tabii neden öyle yapmıştım? Çünkü o dönem ilk yurt dışına çıkışım olduğu için şimdiki gibi tecrübeli değildim. Hani e, bana ait bir odada kalayım istedim. Aslında buradan da e, şuraya getireceğim. Gördüğünüz gibi buranın ismi hostel olmasına rağmen burada iki kişilik veya üç kişilik aile odaları da var. Bir yerin isminin hostel olması orada sadece yatakhanede başkalarıyla kalabileceğiniz anlamına gelmiyor. Aynı şekilde otellerde de bazı bölümler bir oda olabilir, iki oda olabilir. Orası otel olmasına rağmen seçilmiş bir veya iki oda hostel şeklinde dizayn edilmiş olabilir. Mesela aklıma gelen ilk ör-, ilk örnek olarak şunu söyleyebilirim ben. Ee, İzmir'de Efes Antik Kenti'ne gittiğim zaman Selçuk'ta konaklamıştım. Konakladığım yer internet üzerinden rezervasyon yaparken otel olarak geçiyordu. Fakat ben o oteldeki hostel olarak dizayn edilmiş bir yatakhane kısmında konakladım. Tabii bunu nereden anlayacaksınız? Rezervasyon yaparken sitede hangi seçeneğin olduğu size e, gösteriliyor. Yani ister Booking olsun, ister Hotels nokta com olsun. Orada mekanlar sıralandığı zaman odanın ne tür bir oda olduğunu görebiliyorsunuz ve buna göre bir seçim yapıyorsunuz. Evet, hostellerin özelliklerinden bahsetmeye devam edelim. Az önce söylediğim gibi bazı hosteller apartman dairesi şeklinde dizayn edilmiş oluyorlar. Burada onun örneklerinden biriyle karşı karşıyayız. Soldaki ve sağdaki fotoğrafı e, Belgrad'da, Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da kaldığım Dali Hostel'de çekmiştim. Gördüğünüz gibi burası tipik bir apartman dairesi. İçinde buzdolabı, fırın, işte masalar, mutfak eşyaları e, gibi eşyalar bulunuyor. Burada dışarıdan alışveriş yapıp buradaki eşyaları kullanarak, mutfak gereçlerini kullanarak kendi yemeğinizi e, yapabilirsiniz. Kendi bulaşığınızı yıkayabilirsiniz. Yani burası tam anlamıyla tipik bir apartman dairesi. Ortada ise Roma'da kaldığım Yellow Hostel'i e, görüyorsunuz. Oradan daha doğrusu bir fotoğrafı almak istedim. Genelde hostellerde başkalarıyla beraber kalındığı için güvenlik konusunda insanların çekinceleri oluyor. Gördüğünüz gibi her hostel bu hizmeti sunmasa da Roma'daki Yellow Hostel örneğinde olduğu gibi bu çeşit kasalar var. Burada varsa işte kıymetli eşyalarınızı, ziynet eşyanızı veya cüzdanınızı, paranızı, hatta gerekiyorsa pasaportunuzu koyuyorsunuz ve güvenli bir şekilde burada muhafaza ediliyor. Bu kasa hizmeti ücretli olabileceği gibi gideceğiniz hostele bağlı olarak ücretsiz de olabilir. Bu tamamen o hostelin kendi kuralına bağlı olan bir durum. Evet, burası Belçika'nın başkenti Brüksel'de kaldığım Five City Center Hostel. Gördüğünüz gibi ben burada kendine ait bir özel banyosu olan odada kalmıştım. Burada hemen bu konuya da bir açıklık getireyim. Hostellerde ortak banyo ve tuvalet olabileceği gibi sadece içerisinde kalanlara özel, yani onların kullanabildiği banyo ve tuvaletin olduğu odalar da var. Ben burada dört kişilik bir odada kalmıştım örneğin. Gördüğünüz gibi son derece temiz, yani bildiğimiz tipik bir otelden çok farkı yok. Ve dediğim gibi burayı sadece o odada kalanlar, artık kaç kişi ise kullandığı için e, gayet rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Sağ tarafta da hote-, e, hostelin koridorunu görüyorsunuz. Buralar, hosteller günlük temizliğin yapıldığı yerler. Yani aynı otellerde olduğu gibi sevgili arkadaşlar, birçok hostelde kat görevlisi dediğimiz insanlar hostelin günlük temizliğini de yapıyorlar.
Evet, yine Polonya'dan devam edelim. Burası Wrocław, Polonya'nın küçük ama sevimli kentlerinden bir tanesi. Wrocław'da merkezi bir konumda olduğu için, yeri çok güzel olduğu için Hostel Vratislavia'da kalmıştım. Burada görmüş olduğunuz gibi altlı üstlü bir ranza var. Benim meşhur sırt çantamla beraber. Hostelde aynı odada kaldığınız kişilerle tabii doğal olarak sürekli yüz yüze geldiğiniz için iletişim kuruyorsunuz rahatlıkla. Çok rahat bir şekilde arkadaş edinebilirsiniz. Fakat örneğin bu hostelde çok ilginç bir deneyim yaşamıştım. dört kişilik bir odada kalmış olmama rağmen içeride beraber kaldığım insanlarla hemen hemen hiç diyaloğa girmedim. Ee, onlar da çok sıcak değillerdi. Ben de çok bir şey söylemek istemedim. Burası yani beraber kaldığım insanlarla iletişim kurmadığım nadir hostellerden bir tanesi oldu. Evet, şimdi Kiev'deki Dream Hostel'e gelelim. Az önce hostellerin tanımından ve temel özelliklerinden bahsederken söylemiştim. Bazı hostellerin kendine ait kafe, bar, restoran kısımları oluyor. Burada da Kiev'deki Dream Hostel'in kendine ait restoran ve kafe kısmını görüyorsunuz. Bu aslında çok güzel bir uygulama. Sadece dışarıda, e, yemek için yer aramak zorunda kalmıyorsunuz. Söz gelimi ben burada kahvaltı etmiştim. Menüde, e, Ukrayna'ya has özel tatlar da sunuluyor. Oradan istediğiniz bir şeyi seçip kahvaltı, öğlen yemeği veya akşam yemeği de yiyebilirsiniz. Veya akşam, e, etrafı dolaştıktan sonra geldiğinizde kokteyl tarzı bir şeyler içme şansınız var. Kaldığınız hostelde böyle bir yerin olması bu anlamda çok güzel. Evet, şimdi isterseniz Kuzey Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinden biri olan Danimarka'ya doğru gidelim. Burası başkent Kopenhag'da kaldığım Downtown Hostel. Görmüş olduğunuz gibi aynı otellerden bildiğimiz açık büfe servis burada da var. İsteyen müşteriler ekstra ücret ödeyerek burada kahvaltısını yapabiliyorlar. Yine Downtown Hostel'in çok hoşuma giden bir özelliği vardı. Haftada iki gün bir tanesine ben denk gelebilmiştim. Canlı müzik yapılıyor burada. Buranın da yine kendine ait kafe ve bar kısmı var. Burada haftada iki gün canlı müzik yapılıyor. Sadece burada kalanlar değil, Kopenhag'daki yaşayan yerli insanlar da eğlenmek için buraya geliyorlardı.
Evet, şimdi Hırvatistan'a doğru gidelim. Başkent Zagreb'de kaldığım Hostel Centar'dan çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Arka tarafta görmüş olduğunuz yapı Zagreb Katedrali. Şehrin en meşhur yapılarından bir tanesi. Ben Zagreb Katedrali'nin hemen ön tarafında veya yan tarafında diyebiliriz. Hostel Centar'da kalmıştım. Buranın öne çıkan özelliği neydi? Burası küçük, fazla kişinin kalmadığı ama konum olarak harika bir hosteldi sevgili arkadaşlar. O yüzden e, Zagreb'e, Hırvatistan'a gitmeyi düşünenlere meşhur Ben Jelačić meydanının hemen yan tarafında kalan bu Hostel Centar'ı kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, az önce söylediğim gibi eğer kaldığınız odanın kendine ait bir banyo ve tuvaleti varsa oradan sadece siz yararlanabiliyorsunuz. Bir de bu sağ tarafta gördüğünüz gibi ortak kullanıma açık tuvaletler var. Onlar da tipik bir şekilde bu şekilde e, yer alıyor. Burası Berlin'de kaldığım Check-in Hostel. Aynı Zagreb'deki Centar Hostel'deki gibi burası da Berlin'de Charlie Checkpoint noktasının hemen yanında yer alan bir hostel. Gördüğünüz gibi ortak kullanıma açık olmasına rağmen bu tuvalet ve banyo kısmı da oldukça temizdi. Sol tarafta ise koridordan bir resim görüyorsunuz. Bu resmi neden koyma ihtiyacı hissettim? Genelde hostellere gittiğiniz zaman denk geleceksiniz. E, broşürlerin olduğu bir kısım vardır. Mutlaka bu broşürlere bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu broşürlerde genelde o şehirdeki yakın zamanda gerçekleşmesi planlanan etkinlikler, kültür sanat etkinlikleri yer almakta. Buradan zevkinize uygun bir şeyler bulma şansınız var. Dolayısıyla hostellere giderseniz bu tanıtım broşürlerini mutlaka ama mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum. Evet, az önce bahsettiğim Yellow Hostel'den iki tane fotoğrafla devam edelim. Sol tarafta benim kaldığım odayı görüyorsunuz. Sağ tarafta ise yine sadece o odada kalanlara, yani bize ait olan banyo ve tuvalet kısmı görülüyor. Zaten soldaki resme dikkatlice bakarsanız hostelin ne kadar tertipli, düzenli ve temiz olduğu açığa çıkıyor. E, hostel odası küçüktü ama zaten şöyle düşünmek lazım. Sürekli gün içerisinde sağ solu gezdiğiniz için burada hostel odasını sadece yatıp kalkmak ve işte duş almak için kullanıyorsunuz. Yani o yüzden e, hostel odasının çok büyük veya küçük olması e, çok da önem arz etmiyor diye düşünüyorum. Peki hostel seçerken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Hostel seçimi yapmadan önce ben en çok nelere dikkat ediyorum? Şimdi size bunlardan bahsedeceğim.
Bunları şöyle alt alta sıraladım. Birincisi arkadaşlar hostelin konumu, hostelin nerede yer aldığı çok önemli. İkincisi hostele ödediğimiz ücret yani fiyat. Burada da tabii şunun altını çizmem lazım. Kaç kişilik odada kaldığınıza bağlı olarak hostelin fiyatı değişiyor. Eğer sayıca az kişinin kaldığı dormda yani yatakhanede kalıyorsanız fiyatlar yükselecek. Kişi sayısı arttıkça fiyatlar düşecektir. Yani iki veya üç veya dört kişilik bir yatakhane odasında kalmanın fiyatı yüksekken on, on iki, on altı, on sekiz kişilik bir yatakhanede kalmanın fiyatı daha düşük olacaktır. Peki ben burada hangi seçeneği seçiyorum? Kaç kişilik odalarda kalmayı tercih ediyorum? Tabii ki bir istatistik tutmadım ama genelde ben dört veya beş kişilik odalarda kalmayı seviyorum. Yani çünkü hostelde kaldığınız odadaki kişi sayısı arttıkça yani e, problem yaşama ihtimali de olabilir. İşte bilirsiniz kimisi horlar, kimisi gece geç gelir, gürültü yapar. O yüzden bana kalırsa en ideali üç, dört, beş kişilik odalarda kalmak. Bir başka kriter, hostel seçerken dikkat etmemiz gereken kriter, hostelin temizliği ve hijyeni. Burada da birazdan zaten açacağım. Booking nokta com veya Hotels nokta com'daki veya TripAdvisor'daki kullanıcı yorumlarına dikkat etmek gerekiyor. Yine hosteli hangi web sitesi, internet sitesi veya aplikasyon üzerinden seçeceksek orada hostelin ortalama bir puanı oluyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve son olarak seçeceğimiz hostelin hangi olanaklara sahip olduğu önemli bir kriter sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi saymış olduğumuz bu kriterleri biraz daha açalım istiyorum. Öncelikle fiyat ve konumdan bahsedelim. Ben yurt dışında hostel seçerken hostelimi öncelikli olarak Old Town yani şehrin tarihi merkezinde seçmeye çalışıyorum. Bu bize nasıl bir avantaj sağlıyor? Neden tarihi kısımda hostel seçmek önemli? Tabii ki ulaşım rahatlığı açısından. E, iki tane harita aldım. Sol taraftaki harita e, Danimarka'nın başkenti Kopenhag'daki başlıca gezilip görülecek yerleri gösteriyor. Sağ tarafta ise son dönemde gittiğim Mardin'in bir haritasını görüyorsunuz. Mesela ben sağda Mardin'de gezilip görülecek başlıca yerleri işaretledim. İşte bunlar Meryem Ana Kilisesi, Kırklar Kilisesi, Latifiye Camii, Tellallar Çarşısı, Zinciriye Medresesi gibi Mardin'de görülüp görülecek çok fazla yer var. Burası aslında Mardin'de eski Mardin dediğimiz kısım. Zaten Mardin'e gittiğiniz zaman Gezilip görülecek mekanların hemen hemen tamamı bu eski Mardin'in etrafında kümelenmiş durumda. Bunun dışında bir de Yeni Mardin kısmı var. Orası bildiğimiz büyük şehirler gibi. Şimdi örneğin Mardin'den hareket edersek Yeni Mardin'de de konaklama imkanınız var ama ben her yere yürüme mesafesinde olduğu için Eski Mardin'de gezilip görülecek yerlerin hemen yan tarafında konaklamayı seçtim. Kopenhag için konuşmak gerekirse mesela Kopenhag'da gittiğiniz zaman görülmesi gereken yerler arasında Tivoli bahçeleri var, Christiansborg Palace var, yani Christiansborg Sarayı var. Danimarka Ulusal Müzesi var. Nyhavn dediğimiz liman bölgesi var. Ben mesela burada Danimarka Ulusal Müzesi'ne çok yakın olan az önce bahsettiğim Downtown Hostel'de kalmıştım. Bunun avantajı neydi? Buraya bu saydığım yerlerin hemen hemen hepsine yürüyerek gittim. Hatta hiç toplu taşıma bile neredeyse hiç kullanmadım diyebilirim. Bu yüzden otelimizi seçerken mümkün mertebe şehrin Old Town dediğimiz merkez kısmına yakın bir yeri seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani İstanbul için örnek vermek gerekirse Sultanahmet'te, Aksaray'da veya örneğin Taksim'deki bir hostelde kalmak mı mantıklı, yoksa Şirinevler, Bakırköy tarafındaki bir hostelde kalmak mı daha mantıklı? Tabii ki ilk saydığım kısımlarda kalmak çok daha mantıklı. Evet, hostelin temizliği ve puanı üzerinden biraz konuşalım istiyorum. Bir hostelin temiz olduğunu nereden anlarsınız? Bir hostelin güzel bir yer olduğunu nereden anlarsınız? Ben tabii Booking üzerinden bir fotoğraf aldım. Onun üzerinden gideceğim. Tabii ki kullanıcı yorumlarına bakarak. Dediğim gibi ister Booking olsun, ister Hotels nokta com, ister TripAdvisor. Kullanıcı yorumları burada bize ciddi fikir veriyor. Ve bildiğiniz gibi bu yorumlar son derece bağımsız. Yani, e, kaldığınız yer hiçbir şekilde bu yorumlara müdahale edemiyor. Bunları sil-, sildiremiyor veya silemiyor. Dolayısıyla buradaki yorumlara, e, güvenebiliriz diyorum. Fakat burada da şunu söyleyeceğim. Genelde Türklerin çok acımasızca yorumlar yaptıklarını görüyorum. Ben o yüzden daha ziyade İngilizce yapılmış yorumları okumaya çalışıyorum ve onların sözlerine biraz daha fazla kulak veriyorum. Bunu da neden söylüyorum? Şu yüzden, yani mesela on euroya gecelik kaldığınız bir hostelde bir Türk kullanıcı şöyle diyebiliyor: işte bana bir nevresim verildi ama ütüsüzdü, çok kırışıktı. Yani bu tür, e, yorumları genelde Türkler yapıyorlar. on euroya kaldığınız bir yerde size verilen nevresimin artık kırışık olup olmadığına takılmamanız lazım. Bunun o yüzden altını çizmek istiyorum. Ben o yüzden genelde İngilizce yorum yapanların yorumlarına daha fazla değer veriyorum diyebilirim.
Evet, burada sağ tarafta hostelin on üzerinden aldığı ortalama puanı görüyorsunuz. dokuz nokta iki. Burası Ukrayna'nın Harkov şehrinde benim kendi kaldığım Central Hostel. Şöyle diyebilirim basitçe sevgili arkadaşlar. Booking üzerinden başladığımız için buradan örnek veriyorum. Booking'de bir hostelin puanı on üzerinden yedi ve sekizin üzerinde ise rahatlıkla kalınabilir bir yerdir. Hatta Central Hostel örneğinde olduğu gibi dokuzun üzerinde ise gözü kapalı kalabileceğiniz bir yerdir. Bu bu anlama geliyor. Zaten fotoğraflardan da daha ilk bakışta bu hostelin ne kadar temiz olduğu anlaşılıyor. Evet, hostellerin sunduğu olanaklardan devam ediyorum. Sol taraftaki fotoğraf Roma'da, İtalya'nın başkenti Roma'da kaldığım Yellow Hostel'den alınmış bir fotoğraf. Burası gerçekten benim bugüne dek kaldığım en güzel hostellerden bir tanesiydi. Buranın da kendine ait bir kafe bar bölümü var ve bir e, stage yani platform görüyorsunuz. Burada benim orada olduğum dönemde bir gece canlı müzik, bir gece de karaoke e, etkinliğine denk gelmiştim. Gerçekten çok keyifli iki üç gün geçirmiştim Yellow Hostel'de. Sağ tarafta ise Minsk'te kaldığım bir hostelde sunulan çamaşır yani laundry, çamaşırhane hizmeti e, görülüyor. Bazı hostellerde çamaşır hizmeti verilir, bazılarında verilmez. Dışarıda bir laundry e, için ayrı bir yer de olabilir veya hostelde direkt size böyle bir hizmet verilir. Genelde çamaşırhane hizmeti veren hosteller bunu belli bir ücret karşılığında yaparlar. Dolayısıyla e, hostellerin sunduğu bu çeşit olanaklara göre biz aralarından bir seçim yapmaya çalışıyoruz diyebilirim. Evet, son olarak buraya kadar anlattığımız kısmı hostelde kalmanın avantajları ve dezavantajlarından bahsederek şöyle bir toparlayalım. Hostellerde kalmanın en önemli avantajlarından bir tanesi ucuz bir seçenek olması sevgili arkadaşlar. Ekonomik bir konaklama imkanı sunuyor bize hosteller. Bir ikincisi, hostelde kalmak orada kalanlara sosyalleşme imkanı tanıyor. Bunu nasıl yapıyor? Daha önce de belirttiğim gibi örneğin yabancı dil kursları, sinema veya film gösterimleri, langırt veya masa tenisi turnuvaları gibi etkinlikler yapılabiliyor hostellerde. Tabii ki bunu tekrar etmiş olayım. Bu her hostelde yok, bazı hostellerde karşılaştığımız bir durum. Dolayısıyla orada kalanlarla sosyalleşme, İletişim kurma ve hatta arkadaş edinme imkanına sahibiz. E, ki bu bence hostelde kalmanın en önemli avantajlarından bir tanesi. Bir başka avantajı, yine bu hizmeti sunan hosteller için konuşmak gerekirse alternatif bir yeme içme olanağının bulunması. Yemeğimizi hostelde yersek zamandan da bu şekilde tasarruf etmiş olabiliriz. Ve son olarak bütün hosteller ücretsiz Wi-Fi seçeneği zaten sunuyorlar. Bunun yanı sıra kimi hostellerde yine orada kalan kullanıcılara tahsis edilmiş laptop veya bilgisayarlar var. Hani acil bir işiniz varsa cep telefonundan yapmak istemiyorsanız ve yanınızda da kendi kişisel bilgisayarınız yoksa rahatlıkla oradaki laptop veya bilgisayarlardan yararlanabilirsiniz. Gelelim hostelde kalmanın dezavantajlarına. Burada birkaç şey söyleyebiliriz özetle. Birincisi dedik ki güvenlikle ilgili oluşan kaygılar. Yine daha önceki kısımlarda belirtmiştim, bazı hosteller küçük kasalar e, sunabiliyorlar. İşte eşyalarımızı buraya kilitleyebiliyoruz. Yine hostellerin büyük çoğunda odada size ait dolaplar oluyor. Kişisel eşyalarınızı buraya da koyabilirsiniz. Ee, ama yine de güvenlikle ilgili kaygılar genelde insanların akıllarının bir köşesinde oluyor. Ama şunu da söyleyeyim, ben bugüne dek onlarca farklı hostelde kaldım. E, hırsızlık gibi herhangi bir olayla, işte para çalınması gibi herhangi bir olayla karşılaşmadım. E, başından beri söylemeye çalıştığım şeyi tekrar etmiş olayım. Hostelde ucuz seyahat amacıyla konaklayan gezginlerle beraber kalıyorsunuz. Dolayısıyla yani kimse kimsenin bir şeyini çalmaz kolay kolay diye düşünüyorum. Bunu bu şekilde kapatıyorum. Temizlik ve hijyen endişesi geliyor bir başka dezavantaj olarak. Özellikle de pandemi sürecinden sonra insanların bu konuda daha da hassas olacağını kestirmek pek de güç değil açıkçası. Ee, ama daha önce belirttiğim gibi hostellerde kat görevlileri var. Katları ve odaların içlerini temizliyorlar. Yani çok e, detaycı biri değilseniz genelde hostellerin büyük çoğunluğu, özellikle de yüksek puanlı hosteller temizlik açısından da sizi tatmin edecektir diye düşünüyorum. Ve son olarak gürültü, patırtı geliyor. Tabii burada da şunu unutmamak lazım. Kaldığınız yatakhanedeki kişi sayısı fazlaysa e, orada gürültü, patırtı olma ihtimali artıyor. Kişi sayısı azsa bu ihtimal azalıyor. Örneğin işte gece siz uyurken birileri gelip e, girip çıkabilir odaya. E, bu kişilerin sayısı artarsa uykunuz bölünebilir. Dediğim gibi horlayanlar olabilir. E, ama yine burada da şunu söyleyeyim. E, yatakhanede insanlar özellikle de gece belli bir saatten sonra geç gelseler de pek gürültü yapmıyorlar. Yani bu konuda son derece hassas davranıyorlar. Her ne olursa olsun tabii özel, kıymetli eşyalarımızı gözümüzün önünde bulundurmak durumundayız. Bunlara sahip çıkmalıyız. Hani koruyup kollamak durumundayız. E, bunun yanı sıra temizlikle ilgili endişeleriniz varsa, daha doğrusu temizlikle ilgili şikayetleriniz varsa bunu da hostel yönetimiyle, işte resepsiyonda çalışanlarla paylaşırsanız, e, genelde bunlar hemen bir çözüm bulma yoluna gidiyorlar. Çünkü biliyorsunuz hostelde konakladıktan sonra daha sonra burayı puanlıyoruz ve yorum yazıyoruz. Ve bu yorumlara işletmeler kesinlikle müdahale edemiyorlar. Dolayısıyla olası bir problemde, e, sizin sorunlarınızı çözmeye istekli olacaklardır. Evet, ben bu videoda hostellerden bahsetmeye çalıştım. Kendi deneyimlerimi aktararak, örnekler vererek ve anlattığım şeyleri fotoğraflarla destekleyerek hostelleri size biraz daha yakından tanıtmak istedim. Umarım hepimiz için faydalı bir içerik olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram'da Gezivita hesabımı takibe almayı unutmayın ve hostellerle ilgili sorunuz varsa bu videonun altında çekinmeden yorum kısmında soru şeklinde sorabilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Gezivita'yı takipte kalın. Hoşça kalın.